Yani şu su şişelerinde en çok hoşuma giden yönü. Gelen zamlar oldukça fahiş bir biçimde yansıdı. 105 liraya alabildiğimiz et şu anda 145 liraya almak durumundayız. 50 liraya aldığımız 4 kilo yoğurt şu an 75 lira olmuş durumda. Geçim sıkıntısı da had safhada. E, genel olarak insanlarımıza baktığımız zaman burası üniversite bölgesi. Bazen öyle bir şeyler oluyor ki e, çocuk geldi e, çorbayı sordu mercimek çorbasını 20 lira cevabını veremedik. Çünkü eğer cebinde zaten o kadar parası olmuş olsaydı dışarıda bizim fiyatlarımız yazıyor. O fiyatlara nazaran gelip fiyat sormadan bana bir çorba verin diyebilirdi ama biz ona durumuna baktığımızda hissettik. Çorba öğrenci bedava dedik sadece kırılmasın diye. İçmeyeceğim dedi. Çekip giderken biz onu geri çevirdik. 5 liraya çorba verelim sana diye. O zaman geldi işte. Yani insanlar da artık bu maddiyatsızlık içerisinde, bu kadar sıkıntılar içerisinde, öğrenci olsun, işçi kesimi olsun, bu insanlar artık bıkmış durumda. Ceplerinde paraları yok bir alım güçleri yok. Bir çorbanın yanına biz ortalama yarım ekmek veriyoruz. 4-5 dilim. Ama iki tane ekmeği yiyen var. Bir tane işli köfte isteyen dahil oldu. Artık alım gücü yok ama tatması lazım Hani bizden olsun tadın diyoruz ama yine de insanlar artık bunu düzgün bu olarak görüyorlar kendilerine bir hakaret olarak sayıyorlar o yüzden normal diyoruz işte 10 lira 15 lira yani siz bunu verin yiyin tadın gidin diyoruz dün gelen bir öğrencimiz bize fırın tava sordu fırın tavanın 40 lira olduğunu söyledik peki de yanında diğer menü olarak 40 lira düzeltiyorum yanında dedi diğer şeyleri pilav ve e, yoğurdu almazsam ne olur? O zaman dedik 25 lira olur. Şimdi biz bunu 25 liraya verdik. Bu çocuk oturdu, iki tane ekmek yedi. Yanına işte turşu, yeşillik istedi. Ben yani bunlar zaten menünün içerisinde olan şeyler olduğu için. Hani sadece hayatı idame ettirecek kadar basit usulde yiyip kalkmak istiyor öğrenci. Üç tane öğrencimiz gelip de bir menü söyleyip Üçü bir oturup yedi. Ben çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Özellikle kız çocuklarının bu üniversitede okumasını daha çok istiyorum. İstediğim için elimden gelen her şeyi yapıyorum da yapmakta da istiyorum.